İngiliz ordusu neden Kıbrıs'ta? Çünkü İngiliz ordusu buradan Türkiye'ye, Suriye'ye, Lübnan'a saldırabilir. Filistin'e müdahale edebilir. Süveyş kanalına müdahale edebilir. Maalesef Mısır'ın 2, 3, 4 kez işgal edildiğini unutuyoruz. 1882'de İngiliz işgali Mısır'a Kıbrıs'tan geldi. İngiliz ordusu Kıbrıs'a geldi, hazırlandı ve Mısır'a saldırdı. Üçlü saldırıda 1956 Süveyş Savaşı'nda İngiliz ordusu Kıbrıs'tan Mısır'a saldırdı. Haçlı seferlerinin hepsi Avrupa'dan Kıbrıs'a geldi. Gemilerini onardı, yiyecek, hayvan ve teçhizat hazırladı, sonra saldırıya geçti. Uzaktaki İngiltere bile Kıbrıs'la ilgileniyor. Fakat ne yazık ki Türkiye'de, Mısır'da, Şam'da medya Kıbrıs'la ilgilenmiyor. Sayın seyirciler, Kıbrıs'ın kuzeyinde Türk ordusu bulunuyor ve burada yaklaşık 150 bin Müslüman Türk yaşıyor. Tabii ki bir devlet kurdular çünkü İngiltere, bir anlaşma ile Kuzey'in Türkiye'ye katılmasını ve Güney'in Yunanistan'a katılmasını yasakladı. Amerika da bu anlaşmayı bozdu. Yani Büyük Türkiye ve Büyük Yunanistan'ı yasakladı. Kıbrıs üçe bölünmüş. Kuzeyde Türk ordusu, güneyde Yunanlılar. Yani Hristiyan Ortodoks Yunanlılar. Dilleri Yunanca. Mor renkli bölgelerde ise İngiliz ordusu var. Sayın seyirciler, İngiliz ordusu bu topraklarda zorla oturuyor. Yani işgal ediyor. Hristiyan İngiltere, Hristiyan bir ülkeyi işgal ediyor. Ve Kıbrıs Asya'da bir ülke. Avrupa'da bir santimetre kare bile toprağı yok. Buna rağmen Avrupa Birliği'ne alındı. Neden? Çünkü Avrupa Birliği, Kıbrıs Hristiyan, Yunanca konuşuyor dedi. Şaşırtıcı. Avrupa Birliği Hristiyanlıktan ve dinlerden bahsediyor. Ama Türkiye'nin en büyük şehri İstanbul, Avrupa topraklarında olmasına rağmen Türkiye Müslüman bir ülke olduğu için asla kabul edilmeyecek dediler. Türkiye biz seküleriz, anayasamızda İslam yazmıyor dese de Ant olsun Avrupalılar 1908'de darbe yapanlardan daha kendi dinlerine ve inançlarına daha fazla bağlılık gösteriyor. Yunanistan Kıbrıs Yunan toprağıdır. Sakinleri Hristiyan Yunanlılardır diyor. Yunanlı Hristiyanlar yaklaşık 3 milyon. Ama İngiltere ne büyük Yunanistan ne de büyük Türkiye istiyoruz dedi. Anlaşmaya göre Kıbrıs Yunanistan'a katılamaz. Kıbrıslı Yunanlılar 1959'da referandum yaptı ve Yunanistan'a katılmak için oy verdi. Ama İngiltere "Hayır, kendi kaderinizi tayin etme hakkınız yok." dedi. Aynı anlaşmada eğer Yunanlılar Yunanistan'a katılırsa Türk ordusunun müdahale edeceği yazıyor ve Türk ordusu müdahale etti. Aynı anlaşma kuzeydeki Müslüman Türklerin Türkiye'ye katılmasını da yasaklıyor. Amerika bu anlaşmayı garanti ediyor.